We are so fortunate and happy to have you here because this truly is not just a very special event. Turkey has created this truly remarkable collection of. Now, through the exhibition, you'll get an understanding, of course, of the Zero Waste Foundation's Are You Blue Aware? Our own First Lady of the Republic of Turkey, Missus Emine Erdoğan.
Kıymetli misafirler, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Damla Damla sergimizin açılışında siz değerli konuklarımızı aramızda görmekten büyük bir mutluluk ve onur duyuyorum. Hepiniz tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu özel etkinliği gerçekleştiren Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımıza, Sıfır Atık Vakfımıza ve organizasyonda emeği geçen herkese gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Sergimize eserleriyle ruh katan kıymetli sanatçılarımıza huzurlarınızda özel bir teşekkürü teslim etmek istiyorum. Sizler sürdürülebilir ve adil bir dünyanın yalnızca politikalarla değil, sanatla, hayal gücü ve evrensel değerlerle de kurulabileceğini gösteriyorsunuz. Eserlerinizle tabiata tercüman, kalplerimize şifa oluyorsunuz. Ümit ediyorum ki ilhamlarla dolu bu sergi, tabiatla aramızdaki derin bağların hatırlanmasına vesile olacaktır. Değerli misafirler, kim derdi ki bir gün gelecek ve tarih boyunca medeniyetler kurmuş, bilimsel keşifler yapmış, olağanüstü sanat eserleri üretmiş insanlık, yeryüzüne çöpten bir kıta ekleyecek. Gezegenimizin masmavi örtüsü tanınamaz hale gelecek. Ne yazık ki Pasifik Okyanusu'nda pet şişe, poşet, izmarit, balıkçı ağları gibi atıklardan oluşan bir nokta altı milyon kilometre kare büyüklüğünde yüzen bir çöp kıtası var. Bu rakam Türkiye'nin iki katı büyüklüğündeki bir alanın çöplerle işgal edilmesi anlamına geliyor. Geldiğimiz ve artık durmamız gereken noktayı tüm, tüm çıplaklığıyla gösteriyor. Bakın, insanlık iki bin on altı iki bin yirmi bir yılları arasında sadece beş senede yirminci yüzyılın tamamında yaptığı tüketimin yüzde yetmiş beşten fazlasını tüketmiş.
Buna yalnızca tüketim çılgınlığı deyip geçemeyiz. Bu çılgınlığın ağır maliyetlerini çevre, doğal kaynaklar, ekosistem ve insanlar bir bütün olarak ödüyorlar. Dünya genelinde her yıl elli yedi milyon ton plastik atık oluşuyor. Bunun yaklaşık yirmi üç milyon tonu göllerimizi, nehirlerimizi, denizlerimizi kirletiyor. Yani her gün iki bin çöp kamyonu dolusu plastik sulara boşaltılıyor. Dünya okyanuslarında on dört milyon tondan fazla mikroplastik olduğu tahmin ediliyor. Gözle göremediğimiz için yok saydığımız bu büyük tehlike besin zincirimize kadar nüfuz ediyor, oradan soframıza geliyor. Öyle ki yapılan araştırmalar bebeklerin plasentasında bile mikroplastik bulunduğunu ortaya koyuyor. Çünkü plastiğin durdurulamaz bir yolculuğu var. Mesela geçtiğimiz Şubat ayında dokuzuncu Ulusal Antarktika Bilim Seferi'ni tamamlayan Türk bilim insanları kardan aldıkları örneklerle yaptıkları çalışmalarda mikroplastiğe rastladılar. Halbuki Antarktika dünyanın en el değmemiş kıtalarından biri. Biz Türkçe'de şöyle deriz: aslan yattığı yerden belli olur. Dünyamızın haline baktığımızda anlıyoruz ki yegane yuvamızı bir ham madde deposu, talan edilecek bir kaynak olarak görüyoruz. Halbuki bu bakış açısını değiştirebilirsek o zaman dünya çok daha yaşanabilir ve adil bir yer olacak. Mesela Anadolu'nun dünyaya baktığı pencereden tabiat ilahi bir eser, Yaradan'dan bir emanet olarak görülür. Bu derin muhabbet, inanç ve kültür dünyamızda hala yaşatılmaktadır. Beni çok etkileyen örneklerden birini sizlerle de paylaşmak istiyorum. Anadolu'da eskiler, evet, Anadolu'da eskiler ormana odun kesmeye giderken ağaçlar ürkmesin diye baltanın ağzını bezle sararlarmış. Çünkü tabiatın tüm unsurlarının bir canı ve lisanı olduğunun farkındalarmış. Onu incitmekten sakınır, hakkını gözetir ve ihya etmek için uğraşırlarmış.
Aslına bakarsanız her kadim medeniyetin ortak paydası tabiatla hürmete dayalı bir ilişki kurmaktır. Eğer bugün inkar edilemez bir küresel sorun haline gelen iklim değişikliğiyle mücadele etmek istiyorsak, bu anlayışı ayağa kaldırmak zorundayız. Kıymetli konuklar, Türkiye tarih boyunca insanlığın sorunlarına çözüm aramak gayreti içinde olmuştur. iki bin on yedide Dünya Ortak Evimiz diyerek tertemiz niyetlerle çıktığımız sıfır atık yolculuğu da bu yaklaşımın bir ürünüdür. Biz çevre sorunlarının giderilmesi için attığımız her adımı sadece kendimiz için değil, gök kubbe altında yeryüzünü paylaştığımız tüm kardeşlerimiz için attık. Elde ettiğimiz her başarıda insanlığın refahına katkı sunmanın kelimelere sığmayan mutluluğunu yaşıyoruz. Ve bu sekiz senede gördük ki samimiyet ve kararlılıkla yapılan her iş bol meyve veren bir ağaca dönüşüyor. Bunun en büyük ispatı Türkiye'nin öncülüğünde iki bin yirmi iki yılında Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından kabul edilen sıfır atık kararıdır. Bu sayede Sayın Guterres'in büyük desteğiyle küresel sıfır atık iyi niyet beyanını dünyaya sunduk. otuz Mart'ı Uluslararası Sıfır Atık Günü ilan ettik. Birleşmiş Milletler çatısı altında Sıfır Atık Danışma Kurulu'nu kurduk. Ülkemizde Sıfır Atık Vakfımızı faaliyete geçirdik. Ne mutlu ki sıfır atık artık küresel bir harekettir. iki bin on dokuzda ise su ortak yaşam kaynağımızdır anlayışıyla Sıfır Atık Mavi Hareketi'ni başlattık. Bugüne kadar iki yüz seksen beş bin ton deniz çöpünü, yani yirmi iki bin kamyon dolusu atığı kıyılarımızdan ve denizlerimizden uzaklaştırdık. beş yüz elli bir mavi bayraklı plajımızla dünyanın en fazla mavi bayraklı plaja sahip üçüncü ülkesiyiz. Bununla da yetinmedik. iki bin yirmi üçte su verimliliği kampanyasını başlattık. iki milyardan fazla insanın güvenli içme suyuna erişemediği dünyamızda su verimliliği çalışmalarını insanlığa karşı bir görev addettik. Kıymetli, kıymetli konuklar, Bugün dünyada suyun en pahalı olduğu yer Gazze'dir. Çünkü orada bir bardak suyun bedeli insan hayatıyla ödeniyor. Maalesef suyun bir soykırım aracı olarak kullanılabildiği çok karanlık bir dönemdeyiz. İsrail yedi Ekim iki bin yirmi üçten beri Gazze'ye yaptığı saldırılarda su altyapısına hedef alıyor. Su boru hatları, arıtma tesisleri, kuyular ve altyapıların yüzde seksen beşi kullanılamaz durumda. Filistinliler günlük su ihtiyacını karşılamak için her gün uzun mesafeler yürümek zorundalar. Ve bazen aldıkları suyu ailelerine ulaştıramadan su sıralarına yapılan füze saldırılarında ölüyorlar. Küçücük çocukların kendi ağırlıklarından fazla su bidonları taşımaya çalıştıkları görüntüler gerçekten de insanlığın alnına çalınmış kara bir lekedir. Halk susuzluktan insani tüketime uygun olmayan suyu içmek zorunda kalıyor. Sanırım Gazze'de aşılmadık tek bir ahlaki, hukuki, insani ve etik kırmızı çizgi kalmadı. Çocukların anne yemekte ne var diye soramadıkları bir dünya gerçeğine mahkum edildik. Ahlaki pusulasını kaybetmiş bir devlet, insanlığın vicdanıyla bilek güreşi tutuyor. İnsanlık bu mücadelede yenilen taraf olmamalıdır. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son veriyorum. Suyun, ekmeğin silaha dönüştürülemediği, uluslararası hukukun ayaklar altına alınamadığı, evrensel değerlerin herkes için geçerli olduğu adil bir dünya diliyorum. Eğer siz değerli konuklarımız arasında sıfır atık iyi niyet beyanını henüz imzalamamış olanlar varsa onları imzaya ve sıfır atık hareketine katılmaya davet ediyorum. Sergimize teşrifleriniz için bir kez daha teşekkür ediyorum. Sizleri muhabbetle selamlıyorum.
Gönüllü